Arkadaşlar tekrar herkese merhaba. iki bin yirmi iki yılını bitiriyoruz. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı için yapılacak olan e, Kızıltepe, Mardin Kızıltepe Spor Lisesi sınavının parkurunu tanıtacağız. Ancak burada hataları e, söyleyeceğiz. Yani bizim bay yanlışımız bugün Kadir öğretmenimiz e, tecrübesine rağmen bugün bütün yanlışları yapmaya çalışacak. E, fotoselimiz var tabii. Daha önceki videoda anlattığımız gibi. E, Kadir Hoca fotoselle başlıyoruz. Evet, geliyor. Düz takla attı ayak. Düz takla yerine omuzun üstüne yana attı. Kabul olmayacak. Geri gelecek normalde, bir daha atacak. Şimdi geliyor. Diğer yanlışa bakıyoruz. Ne yapmış? Burada nasıl bir yanlış yapma olasılığı var. Burada da yine yanlış. Yine yanlış. Yine yanlış. Doğru ve doğru. Burası yanlış. Futbol topunu alıyor hocamız. Sağdan gireceksin hocam. Bu kağıttan önce bırakacaksın topu ama o ne yapıyor? O kağıttan sonra topu bırakıyor ve bu sefer soldan giriyor. Bu da yanlış. Tekrar geri çağrılacak. Haberiniz olsun. Ve bu kağıttan hemen önce topu alması da hata. Burada topu alması da hata. Evet, erken alması da hata. Erken aldı ve hata tekrar tekrar yerine davet edilecek. Sonra renklerimiz var. Daha önce anlattık. Bir sıra renk, bir sıra renk, bir sıra renk şeklinde olacak. Kadir Hoca başlıyor sıralamaya. Oradan başladı. Normalde kişi buradan da başlayabilir diyoruz. Güzel. Üç rengini koydu. Sonra sıra üç renkte daha. Şimdi sarıyla devam ediyoruz. Evet. Bay yanlışımız görüyorsunuz. Yine yanlış yerden başlıyor. En doğru en doğru şeyi yapıyor bizim için tabii şu an. Güzel. Sonra diğer üç renk kaldı. Şimdi diyelim ki bunu yaptı Kadir Hocanız. Devam etti ve kırmızıyı yanlışlıkla buraya koydu. Tekrar düzeltecek. Tekrar buradayken bu sefer düzeltecek. Evet. Geri gitmeye gerek yok. Harikasın hocam. Basketbola giriyoruz. Basketbolda yine soldan girmemiz gerekirken Kadir Hoca'nın sağdan girdi ve çok geç vurdu yere diyelim. Taşıma yaptı ya da abartı bir taşıma yaptı. Evet, çok böyle abarttı. Evet, o da kabul olmayacak. Tekrar çizgiden sonra yapması lazım. Geliyor, bırakıyor. Sıra handbolda. Handbolda Kadir hocamız erkek olduğu için dört metreden atışını yapıyor. Handbolda yapılacak hata yok aslında. Çünkü her beş topu da atmasanız da olur. Ama diyelim ki sağa attın, sağa devam ettin. O olmaz. İkinci gol sayılmaz işte bu. Orada sola ikinci golü atmamız lazım. Başka da bir şey yok. Normalde burada hiç, hiç gol olmasa da olur. Üçüncü atışını yaptı tekrar. Evet, dördüncü atışını yaptı tekrar ve bitti. Ve bitmedi tekrar. Tekrar. Çünkü top geri düştü. Beşinci topunu da atacak. Devam ediyoruz voleybolda. İyi oldu topun çıkması, evet. Voleybolda üç tane atışını yaptı. Bir, tuttu. Önemli değil. İki, tuttu ve üç. Eğer yanlışı, yanlışı, yanlışı. Voleybolda nasıl yaparsa olacak mesela diyelim. Yanlışı e, topu kale dışına atarsa örneğin yukarıya da aşağıya değdirirse, evet burada tekrarlarımız var, bilginiz olsun. Tamam.
Seksekte sağ ayak, burada da bir yanlışımız oldu. Harikasın Kadir Hocam, süpersin. Ben unutmuştum onu. Burada da yanlış, tekrar düzeltmesi lazım. Şimdi burada sağ ayak ile girmesi lazım. Çünkü bir burada başlıyor. Önce sağ ayak dört tane var. O sol ayakla girdi dersek yine yanlış olacak. Velev ki sağ ayakla girmek bire girmek yerine üçe girdi. Orada da bir yanlış var. Tabii. Yani doğru ayakla bile girse, yanlış yere girse olmaz. Tekrar yapıyor hocam şimdi. Evet. Burada yanlış çünkü doğrusu öneydi hatırlıyorsanız. Evet. Sonra çiftimizi basıyoruz. Şimdi sol ayak, ister yanlışını yap ister yapma Kadir hocam. Al, güzel. Burada da yanlış yaptı gördünüz. Öne geldi, evet. Ve tabii ki burada yanlış yapma olasılığı yok neredeyse, değil mi Kadir hocam?